Selam arkadaşlar, kanalıma video hoş geldiniz. Yeni bir bilgisayar videosuyla birlikteyiz. Başlıktan da anlayacağınız üzere bilgisayarım ikinci elde ne kadar ediyor? Burada sahibinden yararlanacağız. Ne güzel oldu, sahibinden den. Evet arkadaşlar, şimdi benim bilgisayar beş yıllık, yani iki bin yirmi yılında aldım. altıncı yıla giriyoruz. Teknik özelliklerinden bahsedeceğim. Ekran kartım da iki bin yirmide almıştım sanırım. Aşağı yukarı bir iki ay arayla almıştım. Şimdi hem burada benim bilgisayarımın özelliklerine bakalım, hem de ikinci elde ne kadar ediyormuş. iki bin yirmi altının Şubat Mart ayında belki anakart, işlemci ve RAM'i değiştirip D D R beşe geçebilirim. Şimdi ben kendi bilgisayarımın şimdilik bir fiyatına bakayım. Bir de D D R beş sistem bakacağım arkadaşlar. Arada ne kadar fark var onu da hesaplayacağız. Hadi videoya geçelim. Önce işlemciden başlayalım. Tek olarak baktığım zaman ne kadarmış? Yani benim bakacağım fiyat burada referans araçtı. Hani o kadar eder mi? O kadar etmez. İşte çok pahalı gibisinden yorumlar gelebilir. Yani biz sadece piyasa araştırması yapıyoruz. Ne kadara satıyor, ne kadara gidiyor. Tabi garantisi yok şu anda. Garantisiz olanlara bakmaya çalışacağız. Ee, şimdi benim işlemciden başlayalım. İşlemci Ryzen beş üç bin altı yüz olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Tek işlemci, bakalım garantisi var mı bunun? Garantisi varsa fiyatı biraz daha yüksek oluyor. Şöyle tıklayayım üzerine. Pinlerde yamuk yoktur demiş. Sahibinden ikinci el, garanti vesaire yazmamış. iki bin üç yüz T L bir fiyat yazmışlar. Bizde soğutucu da yok arkadaşlar. Tek işlemci. Ha, soğutucu bende var bir tane ama ne kadar eder bilmiyorum. Onu da resmini bulursam videoyu eklerim, yorumlara yazarsınız. Burada arkadaşlar tray kutulu var galiba bunun. Stok soğutucusu da var, evet. Burada bakalım, işlem çalışıyor durumda, bir problem yok demiş. Garantiden bahsetmemiş. Fan olduğu için iki bin sekiz yüz yazmış. Param güvendeyle satıyor. Başka şurada yine bir tane daha var, bin yedi yüz yazmış mesela. bin yedi yüz ile iki bin T L arasında diyebiliriz fiyatına. Burada da yine bir açıklamada bir şey yok. Burada numaralar var ama orada bir şey olmaz sanırım. Eğer olursa da kaldırırız. Olmadı videoyu siler tekrar yükleriz. Şimdi burada mesela yine kutulu bir tane var. Bu kullanılmış. Arkadaşlar benim bilgisayarımda oyun ve video izleme genelde. O da çok böyle ağır oyunlar yok. Çoğunlukla Dota iki, işte FIFA falan oynadım. Ekran kartım da keza öyle. Gerçi ekran kartının da fiyatına bakarız. Arkadaşlar bin yedi yüz ile iki bin T L arasında diyebiliriz. Şuradan ben telefonda hesap makinesini açtım. bin yedi yüz T L dedim. En düşük fiyatı gördüğümüz en düşük fiyatı aldım arkadaşlar. iki bin yüze de var. Belki o zamanki fiyatları biraz daha artabilir, değişebilir. En düşük fiyattan baz alarak söylüyorum. Burada sistem satmışlar. İşlemciden sonra anakartımıza gelelim. Anakartımız M S I M dört yüz elli A Pro Max olması lazım. Ama Çekmedi. B dört yüz elli ya. Evet arkadaşlar, anakartımızda yani nereden atacağız? Şu olabilir. Arızalı demiş. Bizimki arızalı değil. Şuna, şuna benziyor arkadaşlar. Hani A Pro Max. Bu sıfır galiba. Ha, işlemciyle beraber satıyormuş beş bin üç yüze. Ha, o üç bin lira demiş. Şuradan büyük resmine bakayım. Evet arkadaşlar, anakartı bu olması lazım. M S I B dört yüz elli A Pro Max. Aynen arkadaşlar bu. Şurada bir tane M iki S S D yuvası olması lazım. Yok, bu değil. Bizim M iki S S D'miz şu alt tarafta bir yerdeydi arkadaşlar. Bununki burada galiba. Şurası galiba bunda. Bu değil. Geri gelelim. Şu olabilir mi? Arkadaşlar kutusuna bakmak lazım da. Ha, bu M iki diyor. Şöyle bir anakartın büyük resmine bir bakayım. Sanırım bu olması lazım arkadaşlar. Bizimki de böyle çift slotluydu. Ne kadar demiş buna da? iki bin beş yüz lira yazmışlar. Garantisi var mı bilmiyorum. Garanti konusunda yazmamışlar. Hatta videoyu burada böleyim. Bir dakika. Satın aldığım siteden bakayım. Arkadaşlar B dört yüz elli A A Pro Max diye geçiyormuş. O öyle çıkmadı. B dört yüz elli diyelim sadece biz. A Pro Max diye geçiyor. Aynen şöyle. Bunun birinci versiyonu herhalde bizimkisi. Şunun aynısı var mı bilmiyorum. Şöyle birkaç sayfa bakayım aynısı var mı? Bizim kartımızda arıza yok. Hala kullanıyoruz. A Pro Max diye yazıyor arkadaşlar. iki falan yazmıyor. Aynen şu herhalde. Bakayım. Bizim M iki S S D yuvası şurada bir yerdeydi san, yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Bunda da yani görüntü aynı. Bu dört slotlu, bizimki iki slotlu olması lazım. Ya iki bin dokuz yüz hani ne kadardır tam bilmiyorum da. Gaming var. Ha, bu da altı. üç bin T L yazmış ama tam görüntüyü göremiyorum. Bu, bu da şurada şu poşetsiz koysaydı daha iyi olurdu. Büyük ihtimalle bu, bu olabilir arkadaşlar. Gerçi ben satarken de yine şey yaparım. Bu bak hiç kullanılmamış galiba. Poşeti açılmamış diyor. üç bin lira yazmış. Pro M iki. Bu da M-, Pro Max iki diyor. Bizimki Pro Max iki değil. Tomahawk var. Bak şu olabilir bak. iki bin beş yüz yazmış. Büyük fotoğraf diyelim. Ben de yanlış hatırlıyor olabilirim arkadaşlar. Bu da benziyor. Bu da benziyor. Bakayım M iki S S D yuvası. Bakayım zoom yapabiliyoruz mu? Yok. Bizimkinin M iki S S D yuvası bu tarafta bir yerdeydi. Ne kadar demiş buna? iki bin beş yüz lira. Hadi iki bin lirada anakartı diyelim. üç bin yedi yüz lira yaptı. iki bin lirayı da ekleyelim hesap makinesinden. Artı iki bin diyelim. Böyle yazalım. Heh, D D R dört Ripsaw değil, Flara olacak arkadaşlar. Dual kit olacak arkadaşlar. iki. Evet arkadaşlar, burada kutuları da var. Aynısı bu olması lazım RAM'lerimizde. Ne demiş? iki bin altı yüz doksan dokuz lira, iki bin yedi yüz lira demiş. on altı gigabayt. Evet, üç bin iki yüz.
Dual kanallı, iki kutulu, aynı bu şekilde gelmişti sanırım bize de. Ya da ayrı ayrı kutulardan mı gelmişti? Layer X. Evet arkadaşlar, iki bin beş yüz de hadi bunu diyelim. Gerçi bu garantisi var mı bunun? Kutulu bu. Kutulu olduğu için öyle olmuş olabilir. Biz de buna hadi iki bin beş yüzde iki bin diyelim bir de. iki bin de RAM'lere diyelim. iki bin. beş bin yedi yüz lira gibi bir tutar elde ettik. Ekran kartımıza bakalım. Bakalım ne gösterecek ona da. M S I R X beş bin beş yüzü beş yüz beş bin beş yüz X T sekiz Gaming'ti bizimki. M S I R X beş bin beş yüz yazayım. sekiz gigabayt. Kim bu mu? Bizimki gaming modelde arkadaşlar. O kutu benziyor. Yok, bu değil bizimki. Bizim model bu değil. Şu arkadaşlar. Bakayım. dört bin yedi yüz elli T L yazmış. Bizimki gaming olarak yazıyor arkadaşlar. Ee, garanti yok. Ha, kutusu da hatta bu. Bakın bu. Evet, tam buldum. yedi bin yazmış ama bu sanırım kapalı kutu. Bizim de dediğim gibi minikte falan kullanmadık. Aşağı yukarı beş yıldır kullanıyoruz. Bir termal macun bir bakım yaptığımız zaman fıstık gibi olur. Kutusu falan her şeyi duruyor aynı şekilde. Sıkıntısız yani, temiz duruyor kutusu falan. Diğer ürünlerin kutuları da güzel duruyor. Bunu şimdi satmayacağım zaten arkadaşlar. Bu ekran kartı duracak. Ama ekran kartına yedi bin T L yazmış. Biz de beş bin yazabiliriz yani. Bilgisayarımızın puanına bakalım bir dakika. Oyun, oyun çalışacak diyelim ya da bakayım bilgisayarın hangi oyunları çalıştıracak. Veya bilgisayarımı değerlendir diyelim. Ryzen üç bin altı yüz. Ha, ekran kartı beş bin beş yüz X T. Gerçi sekiz gigabayt. Buradaki RAM şeyi çözemiyorum ben. Ekran kartının RAM'ini mi seçiyoruz? Burada yoksa bilgisayarın RAM'ini mi seçiyoruz? Burada mesela onu çözemedim. Mesela ekran kartlarında sekiz on altı yazıyor. Burada mesela yanlarında seçenekler de yok. Mesela bizim dört gigabaytlığı da var bildiğim kadarıyla. sekiz gigabaytlığı da var, on altılığı da var. Burada video kart Radeon beş bin beş yüz X T'nin performans sıralaması iki yüz doksan demiş. Yani ekran kartımız bin altmıştan kötüymüş aslında. Ortalama F P S değerleri burada. Popüler oyunlar Counter Strike, Cyberpunk'ta iyi yani, şöyle Counter Strike'ı rahat oynatıyormuş. E, işlemcimiz de i üç on iki bin yüz F'ten biraz daha iyiymiş yani. Şurada konumlandırıldığına göre. Tabi beş yıllık bir işlemci. iki bin on dokuz iki bin yirmi yılı üretimi. O zaman taksitten almıştım. Şu anda bu şekilde oyunu çalıştıracak mı diye bakalım. Oyun seçelim diyelim. G-, G T A oynamıştım arkadaşlar ben bunda. Düşük ayarlarda. Burada verdiği F P S çeşitli ayarları da görebiliyorsunuz. Yine kötü değil. Ama ekran kartını satmayacağım dediğim gibi. beş bin yedi yüz T L gibi bir fiyat. altı bin lira diyelim düz hesap. Biz onu altı bin liraya sattığımızı varsayalım. Evet arkadaşlar, Sinerji bilgisayardan bakalım. Buradan marka A M D diyelim. Genelde A M D seçiyorum ben. Takip edenler bilir. Fiyatı Artan diyelim, en düşükten başlayalım. A M beş işlemci bakacağız arkadaşlar. dört nokta altı gigahertz'lik, bakın şurada bir tane Ryzen beş bin yedi yüz X var. dört nokta altmış gigahertz, sekiz çekirdekli, otuz altı mega, bu A M dörtmüş pardon. Fansız olsun zaten. Bizim fanımız var. Biraz daha iyi gözüküyor arkadaşlar. beş nanometre. Ryzen beş yedi bin altı yüz X. Aslında üç D işlemcilere bakacağım ama üç D işlemciler de bayağı pahalı. yirmi bin lira bakın başlıyor. on beş bin, yirmi bin liradan başlıyor fiyatları. O da o şekilde gidiyor. Şurada beş nokta kırk gigahertz'lik mesela yirmi dört çekirdekli on, yüz altmış iki bin üç yüz yirmi sekiz lira. Uh maşallah. Neyse biz şimdi şuradan şimdilik Ryzen yedi şurada mesela var. on iki bin T L'ye. Ryzen beş dokuz bin yedi yüz X var. üç nokta dokuz gigahertz altı çekirdekli. Şurada arkadaşlar neredeydi o ya? Şöyle dokuz bin beş yüz liraya beş nokta otuz altı çekirdekli otuz iki megabayt beş nanometrelik bir işlemci var. dokuz bin beş yüz liraya. Bunu seçtik. Anakarta gelelim. Anakartta ne seçebiliriz? yedi bin iki yüz megahertz'lik A M beş M iki D D R beş anakart. Asus, M S I güzel anakartlar arkadaşlar. Gigabyte da var tabi. Farklı BioStar markalar da var, görüyorsunuz. Şurada Gigabyte'ın anakartları biraz daha uygun fiyat olarak. Bakalım, ben genelde M S I tercih ediyorum. M S I güzel geliyor bana. Daha önce de kullandığım için herhalde o yüzden. Problemli anakartlar değil. Tabi diğerleri problemli demek istemiyorum da. Gigabyte'ın, M S I'ın mesela şöyle sekiz bin megahertz'lik beş bin üç yüz seksen liralık bir tane seçelim. Seçtik arkadaşlar. RAM'lerimize gelelim şimdi. Ekran kartı almayacağız. Bellek diyelim. RAM'de yine dual kullanırız arkadaşlar. RAM'lere bak. Şurada artan fiyat diyelim. Zaten öyle demişiz. otuz iki gigabaytta altmış dört yaparız ya. O kadar da şey yaptık da o yirmi dokuz bin lira altmış dörtler. Neyse biz otuz ikiden devam edelim. Corsair C L A otuz altı altı bin megahertz'lik. Biraz daha yükselebiliyor muyuz? altı bin dört yüze çıkabiliyoruz. C L A otuz iki. Vengeance diye bir tane şey var. on üç bin lira. Aynı bu ikisi de zaten. Biri beyaz, biri siyah. Renk fark etmez. Şuradan altı bin dört yüzlüğe iki bin lira farktan altı bin dört yüzlük RAM'imizi de seçelim. Görseli de böyleymiş arkadaşlar. on dört T L. Arkadaşlar yedi bin liraya ikinci elden satıyoruz. Böyle bir bilgisayar aldığımızda otuz bin T L sadece üç parçaya veriyoruz. Tabi bunları ak akçeden bakalım bir de şimdi. Bu burada kalsın. Evet arkadaşlar, Ryzen beş yedi bin altı yüz X. Keşke fiyatlarını da çekseydim ya. Fiyatları çekmedim de karşılaştırma yapardım.
Evet arkadaşlar, fiyatları da çektim şimdi. Orada fiyatları da çekip bakıyoruz şimdi. dokuz bin beş yüz liraymış. Burada en düşük fiyattan başlayalım arkadaşlar. sekiz bin yüz kırk lira diyor işlemciye. Şimdi işlemciden sonra M S I B sekiz yüz kırk B sekiz bin megahertzlik A M beş en düşük fiyattan arkadaşlar sıralıyoruz. Bu A M dört bu niye geliyor ben anlamadım. Buraya yazdık ya. B sekiz yüz kırk B yazdık. Ne alaka? Evet arkadaşlar, dört bin dokuz yüz, beş bin diyelim, on üç bin T L yaptı. beş bin diyelim, sekiz bin T L'de sekiz bin yüzü sekiz bin T L'de işlemci ile beraber on üç bin T L yaptı. Burada RAM'lerimize bakalım. Corsair otuz iki gigabayt. Corsair otuz iki gigabayt. Evet şu. Evet arkadaşlar. Ama beş bin altı yüz değildi bizimki. Ne kaçmıştı? altı bin dört yüz megahertz. Şu altı bin megahertzlik altı bin dört yüz lira. O zaten yirmi bir bin lira RAM'ler yapıyor. Burada biraz daha ucuza geldi. Ne kadar ucuza geldi? beş, oh, bir dakika. RAM'leri fiyatını seçememiş miyiz? RAM'leri fiyatını çekememişiz arkadaş. Yo, doğru çekmişiz. on dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Burada ya en ucuz fiyat diyelim şuradan. En düşük fiyatta on bin T L'ye de var. Aa, yok, bu üç bin iki yüz dört farklı bir RAM. beş bin altı yüz alt, şey, altı bin, altı bin dört yüz bakacağız. on üç bin dört yüz liradı bu. Yani yirmi beş bin liraya falan denk geliyor. Öbür tarafta nerede kadar denk gelmişti? otuz bin lira mıydı? yirmi dokuz bin lira falan da otuz bin liraydı herhalde. Aşağı yukarı bir üç beş bin lira fark etti Akakçe'de. Çok bir şey fark etmedi. Fiyat zaten burada Sinerji'de gösteriyor. Aynı bin üç yüz T L gibi bir fiyat farkı var. Burada hepsi burada da biraz daha uygun. Dediğim gibi arkadaşlar, bu üçünü yaptığımız zaman arada yirmi üç bin lira fark var. Tabi taksitli alışverişi de değerlendirecek olursak bir şeyler yapabiliriz artık. Bakalım yılbaşından sonra değerlendireceğiz. M iki S S D'yi arkadaşlar satmayacağım. M iki S S D'm iki yüz elli altı gigabaytlık bir S S D'm vardı. Değiştirmek istiyordum. Daha önceki videolarda söylemiştim. Onda biraz problem çıktı. Sağlık testi yaptık ona. Onun da videosunu çekeriz. Hangi programı kullandık. Sizinle paylaşırız. Ama yeni bir M iki S S D de alacağım. bir tera, iki terabaytlık almayı düşünüyordum da. Hani iki terabayt da fazla mı gelir? Karar veremedim. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. İkinci elden bilgisayarımızı satacağımız zaman yine duyururuz. İlanlı verirsek sahibinden veya Letgo'ya da koyabilirim. İkisinden birine koyarım. Artık ona göre bir şeyler yapacağız bakalım. Bilgisayarı değiştirme zamanı geldi. Yani beş yıldır kullanıyorum. Aslında biraz daha gider. Oynadığım oyunlar kaldırır ama RAM ve S S D takviyesi yapmam lazım. S S D'nin ömrü bitmek üzere. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.